Estağfirullah. Vaadallahu. Allah vaat etti. Vaadallah. Vaat etti. Kime vaat etti? El mu'minun vel mu'minat. Mümin erkeklere, mümin kadınlara, inanan, iman etmiş olan erkeklere ve kadınlara vaat etti. Neyi vaat etti? Cennetin. Cennetler vaat etti. Cennetler. Bir tane de değil bakın. Cennetler. Farklı farklı. İçinde güzellikler olan herkesin mertebesine göre, samimiyetine göre, yani bu dünyadaki kazanacağı değil mi? Cenab-ı Hakk'ı razı ettiği nispet de makamına göre farklı farklı güzelliklerin olduğu cennetleri vaat etti. Bakın o cennetin nasıl cennetler? Tecri min tahtihal enhar halidine fiha. İçinde ebedi kalacakları altından ırmaklar akan cennetler vaat etti. Başka? Ve mesakine tayyibeten fi cenneti adn. Adn cennetlerinde de onlara güzel meskenler, köşkler onlar için hazırladı. Yani bu güzel köşklerin olduğu, içinde güzel meskenlerin olduğu Adn cennetlerini Allah vaat etti. Cennet, cennet içinde de bakın bu şekilde farklı farklı dedik ya makamımıza göre, işte onlardan bir tanesi de Adn cennetleri değerli kardeşler. Yine bitmiyor bakın. Başka niye Allah-u Teala vaat etti? Ne var yine orada bizi ne bekliyor? Bütün bu sayılan nimetlerin hepsinin fevkinde, hepsinin üstünde bir güzellik, bir makam bizi bekliyor. Rabbim inşallah şu mübarek Cuma günü hürmetine o makama layık yaşamayı, o makama mazhar olmayı, nail olmayı Cenab-ı Hak nasip eylesin. Rıdvanun minallahi ekber. Rıdvanun minallahi ekber. Allah'ın rızası ise en büyük olan o işte. En büyük makam o. Çünkü bütün güzelliklerin kaynağı o. Bütün güzellikler ondan gelmiş. Ondan gelecek. Onun güzelliğinin yansıması. Onun güzelliğinin tecellileri değil mi kardeşlerim?
Ru'yeti cemalullah. Değil mi? Cenab-ı Hakk'ın ru'ye, o cemaline inşallah hepimiz nail olacağız. Ebedi alemde ebedi dostu olarak, ebedi müştakları olarak Cenab-ı Hakk'ın cemaline müşerref olacağız Allah'ın izniyle. Rabbim inşallah hepimize nasip eylesin değerli kardeşlerim. Zâlike fevzul azîm. Zâlikel fevzul azîm. İşte büyük kurtuluş budur. İşte büyük kurtuluş budur. Böyle bakın Cenab-ı Hak e, dünya hayatının mahiyetini, insanın neden yaratıldığını, insanın gayesini de aslında bu ayet-i celile açıklıyor ve hedefi, nihai hedefi de bize bildiriyor değil mi değerli kardeşler? Nihai hedef ne? O büyük kurtuluş değil mi? Çünkü insanın en büyük endişesi ebedi hayatı konusunda değil mi? Veya değilse bilen, eğer gaflet içerisindeysek değilse bilen olması lazım değil mi değerli kardeşler?